Merhabalar, herkese merhaba. Hoş geldiniz hepiniz. Herkese merhaba, hoş geldiniz. Harikasınız. Evet, sizden önce, sizin bağlanmanızdan önce, planladığımız canlı yayından önce saatinden tarot kartlarımın hepsini karıştırdım. Birbirine gerekli olan karışmayı yaptım. Çünkü bu önemli bir kısmı ve zaman alıyor biraz. Sizle beraber o şekilde zamanı harcayalım istemedim. Ve öncesinde sizle bu canlı yayına bağlanmamızın öncesinde Reiki bağlantımızı da sağladım. Asıl amacımız bolluk, bereket blokajlarımızın en iyi, en yüce şekilde çözülmesi ve Yaradan tarafından şifalandırılması niyetiyle Reiki bağlantısını başlattım. Ve öncesinde size kısaca biraz tarot danışmanlığımı neden Theta'da dönüşüm tarotu diye adlandırdığımı kısaca bahsetmek istiyorum. Tarot kartlarıyla ben 22 yıldır tanışıyorum. En eski tarot destem benim ilk böyle bebeğim çocuğum gibidir. 22 yıllık İngiltere'den edinmiştim. O zamanlar bile şöyle söyleyeyim, ilk 6 yıl tarotun kitabını hep yanımda taşıdım. Hiç ezberlemeye çalışmadım anlamlarını. Baktıkça baktıkça, çalıştıkça üzerinde her kartın o anki açılıma özel derin anlamları olabileceğini de idrak ettim. Ve 6. yılın sonunda artık iyice bu konuda kartlarla bağlantım, aramızdaki o manyetik alanın çok güzel bir şekilde çalıştığından emin olarak bu yola devam ettim. Hiçbir zaman derin kehanet kısmını sabitlemek istemedim hayatımda. Özgür irademin, kendi kaderimi kendim belirleyeceğime dair olan güvenim çünkü her zaman vardı. Gücümü teslim etmek istemedim hiçbir zaman tarota. Sadece farkındalık adına olası riskler ya da olası güzel şanslar, bunları önden görebilmek, öngörü yapabilmek adına kullandım. Ve sonucuna bağımlı olmadım. Nitekim ilerleyen yıllar beni Reiki ile ve daha sonrasında da ThetaHealing ile tanıştırdı. Ne kadar hep doğru yolda ilerlediğimle alakalı kalbim hep emin olma duygusuyla attı.
Ve hakikaten 4 yıl önce ThetaHealing'de tanıştık. Ve hatta ilk ThetaHealing hocam da buradan kendisini anmak istiyorum. Canım benim sevgili Sema Sidar. Kendisi çok sevilen bir astrolog ve aynı zamanda da bir tarot okuyucusu. Tesadüf diye bir şey yok. Enerji enerjiyi çekiyor. İlk Theta Healing'e başlama serüvenimde de böyle bir enerji, böyle bir can hayat önüme getirdi, yoluma çıkardı. Şükür halindeyim. Çok uzatmayacağım. Sonuçta ilk daha Theta Healing'e başlarken tarotu, benim yol arkadaşımı Theta Healing'le, Yaradan bağlantısıyla, varoluşun 7. düzlemiyle bağdaştırarak çok daha derin içgörü, çok daha derin sezgileri kullandığımız bir yol açılsın istedim önümde ve nitekim öyle de oldu. Olmaya hızla da devam ediyor daha güzel bir şekilde. Bazı soruları olan var. İşte acaba farklı varlıklarla bağlantı kuruyor musunuz bu tarot kartlarıyla diye. Tarot biraz ürkütücü kalmış ya akılda, çünkü kehaneti sabitliyor gibi empoze eden bir yanı da aslında var. Farklı varlıklarla şöyle, niyete bağlı. Niyetin neyse hayattaki her şeyi ona göre değerlendirirsin zaten. Şimdi tarot kartlarını varoluşun 5. düzlemiyle, meleklerle, bağlantıyla kullanıyorsan niyetle ilgili. O zaman evet, melek kartları gibi meleklerden destek aldığınız tarot çalışmaları da yapılabilir. Bazen ruhsal, spirit, herkesin kendi bağlantıda olduğu şamanik sistemle bakıldığında tarot kartlarını ruhlarla bağlantıya geçerek çalıştıran var. Hakikaten bu da bir tercih. Ama ben çok net bir şekilde direkt var olan her şeyin yaratıcısının düzlemi dediğimiz yaradan düzlemi, yaratıcının varoluşun 7. düzlemiyle hep bağlantı kurarak en doğru kaynak, sonsuz kaynaktan bağlanarak o sezgileri, Yaradan'ın bana mesajlarını çok daha derin sembollerle almama yardımcı olsun diye kullanıyorum. Benim niyetim bu yönde. Zaten tarot varoluşun 6. düzlemi dediğimiz evrensel yasalarla birlikte çalışıyor. Hayatta etrafınızda gördüğünüz, görmediğiniz her şey mutlaka evrensel yasalarla ilintili zaten. Hiçbirimiz evrensel yasalardan bağımsız olamayız. Hiçbir kavram da evrensel yasalardan bağımsız var olamaz. Bu bağlamda tarot kartlarıyla çalışabilmem için zaten çok güçlü bir sembolizmle çalışır. Onun için zaten yüzlerce yıldır bunu keşfetmiş insanlar ve titreşim yasası burada çok değerli. Çekim yasası, manyetik alan yasası, kayıtlar salonu, başka duygu yasası, odaklanma yasası, illüzyon yasası. Yaratım yapıyoruz bir kere tarotta. Yaratım yapmak için Yaratım yapmak için gerçekten odaklanma yasası çok değerli. İllüzyon yasası çok önemli ve bunların her birinin kendi içinde özel erdemleri var. Düşünce yasası ve gerçek yasasıyla da bağlantılı olarak çalışıyoruz tarot yaparken. Çalışıyorum. Ben kendi adıma konuşmak istiyorum sadece burada. Bunların çünkü ortaya koyulan niyet birey, çok özel, kişiye özel niyettir. Ben bütün bu yasaların gerektirdiği erdemler üzerinde de her an kendimi geliştirme niyetiyle sürekli geliştirmek istiyorum bu yaradan bağlantısını. O kadar muazzam mesajlar alıyorum ki, çünkü şükür halindeyim. Her danışanımla yaptığım bireysel danışmanlık sonrasında inanılmaz bir coşkuyla sonlandırmış oluyorum o danışmanlığı. Şimdi gelelim bize bolluk bereket blokajlarımızla alakalı ayarladım. Reiki bağlantımızı, tarot kartlarımıza niyetimizi bu yönde bağladım. Dolayısıyla şu anda canlı yayında bağlantıya geçmiş olan canların bütün bolluk berekete dair ortak, en çoğunlukta olan, ortak payda da kendini alanda açığa çıkaracak olan blokajlarımız burada kendini gösterecek. Ve bunlardan yaradan bağlantısıyla en iyi, en yüce şekilde şifalanmaya tanıklık edeceğiz. Dolayısıyla çalışmamızın, canlı yayınımın buraya kadarki kısmını sanıyorum keserek YouTube'da paylaşacağım yine. Ya da işte 24 saatten sonra ben hep paylaşıyorum YouTube'da. Ama çalışmaya başladıktan sonraki kısmımızı paylaşmayabilirim. Çünkü tamamen bu çalışmamız canlı yayına katılan kişilerin enerjisine özel bir çalışma olacak. Normalde diğer çalışmalarımı hep paylaşıyorum. Alan temizliği olsun, korkulardan arınma, genel çalışmalar, ama bu direkt grubun ortak çalışması olduğu için ileride atölye çalışmalarımı da, bolluk bereket atölyesi çalışmalarımı da online olanlarını bu yaklaşımla tamamen katılımcıların enerjisine ortak blokajlara çalışacağım için onlar da tamamen gruba özel çalışmalar olacak. Şimdi evet, bütün tarot kartlarımız hazır. Reiki bağlantımız zaten her zaman akışta, öncesinde başlattım. Şimdi bunu da ortak bir çalışma olarak alabiliriz. Öncelikle bir alan temizliği yapalım. Alan temizliği çok önemli. Aramıza girmesi olasılığı olan bütün parazit enerjilerden öncelikle temizlenmiş oluyoruz. Sizlerin de kalben evet demeniz, benim şu anda katılımcılarla alakalı yaradan bağlantısıyla sezgisel gözlem kanadından üçüncü gözümle diyeyim size hepinizi gözlemliyor ve tanıklığını gerçekleştiriyor olacağım bütün bu alan temizliği çalışmasının. Önce alan temizliği yapalım.
Evet. Zihninizde bulunan, ihtiyacınızdan fazlası olan, size hizmet etmeyen, boş gezen hafızanın çıkarılarak serbest bırakılıp Yaradan'ın ışığına gönderilmesine izin verir misiniz? Gözlerinizi kapatarak, omurganız dik bir pozisyonda, kendinizi kasmadan oturursanız bu enerjiden, Yaradan bağlantısından en iyi, en yüce şekilde yararlanacağınıza emin olabilirsiniz. Aura alanınızda bulunan, varsa koruyucu melekleriniz dışındaki bedensiz diğer bütün enerji varlıkların alanınızdan çıkarılarak Yaradan'ın ışığına gönderilmesine izin verir misiniz? Bunların boşalan alanların, enerji alanlarının yerine Yaradan'ın koşulsuz sevgisinin adeta altın ışıltılarla akan bir şelale gibi doldurulmasına, konulmasına, yüklenmesine izin verir misiniz? Bedeninizde bulunan ve eğer varsa ihtiyacınızdan fazlası olan bakteri, virüs, maya, mantar, parazitlerin ve ağır metallerin kainattaki en büyük şifa olan Yaradan'ın koşulsuz sevgisiyle etkileşime girerek vücudunuzda etkisiz hale gelmelerine ve vücudunuzdan uzaklaştırılmalarına izin verir misiniz? Bu oluşumların ihtiyacınızdan fazlasına zemin hazırlayabilecek, size hizmet etmeyen suçluluk, hayal kırıklığı, kızgınlık, kırgınlık, öfke, içsel kırgınlık, içsel kızgınlık, bastırılmış öfke, değersizlik, çaresizlik, kaygı, acı, üzüntü, evham, değersizlik, eziklik, eksiklik, geride bırakılmışlık, geç kalmışlık, hüzün, Nefret, pişmanlık, korku, yalnızlık, vazgeçilmişlik, vazgeçmişlik, donukluk duygularının her birinin aura alanınızda, DNA kayıtlarınızda, her zerrenizde sevgiye dönüşmelerine izin verir misiniz? Çok güzel. Harika. Üzerinizde bulunan tüm lanet enerjilerinin çıkarılıp iptal edilerek Yaradan'ın ışığına gönderilmesine izin verir misiniz? Evet, yine atalarla bayağı bağlantı gerçekleşecek demektir. Savaş, mücadele enerjileri hep alandan. Çaba, çok derin korku, vahşet, dehşet enerjilerinin artıkları olan lanet enerjileri açığa çıktı alandan. Yaradan'ın ışığına gitti. Şifa olsun. Üzerinizde bulunan varsa büyü enerjilerinin, büyülerin iptal edilerek Yaradan'ın ışığına gönderilmesine izin verir misiniz? Evet. Çok fazla değil, az miktarda büyü yapmış ya da büyüye maruz kalmış enerjiler alandan açığa çıktı. Yaradan'ın ışığına çekildi. Beyninizin sağ yarım küresiyle sol yarım küresinin dengelenmesine, en iyi, en yüce şekilde eşitlenmesine ve vücudunuzdaki aura alanınızdaki eril enerjiyle dişil enerjinin birbiriyle işbirliği içinde çalışmalarına izin verir misiniz?
Hayatınızda eril enerjiyle dişi enerjinin dengede olmasının nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz? Üzerinizde bulunan nazarın, psişik kancaların, psişik saldırıların, göz enerjisinin çıkarılıp iptal edilerek Yaradan'ın ışığına gönderilmesine izin verir misiniz? Yerine Yaradan'ın koşulsuz sevgisinin konulmasına izin verir misiniz? Üzerinizde bulunan negatif radyasyonun çıkarılarak Yaradan'ın ışığına gönderilmesine izin verir misiniz? Hiç şaşırmadım. Burada çok yoğun bir enerji açığa çıktı. Son günlerde, son haftalarda tabii ister istemez çok fazla internetle, cep telefonlarıyla, tabletlerle çok yoğun haşır neşir olunca ister istemez onların daha fazla radyasyona maruz kaldığımız aşikar. Güzel bir rahatlama alan temizliği oldu. Evet. Evet. Nergis'cim hoş geldin. Evet arkadaşlar, çok güzel bir alan temizliği oldu. Tamamen korku enerjisinden arınmış bir alana sahibiz şu anda. Her şeyin yolunda olduğunun hissiyle çok güzel bir akış oldu. Çok kısaca bu artık herkes bundan bahsediyor. Ben de çok tekrara düşmek istemiyorum ama koronavirüsüyle ilgili her şey yolunda. Bence çok güzel, çok kontrollü ilerliyoruz ülke olarak. Her ne kadar radyasyon yerine, sanıyorum radyasyon yerine de koşulsuz sevgi yüklemeyecek misiniz diye soracaksınız. Radyasyon zaten vücudumuzda olması gereken bir kavram olmadığı için Vianna Stibal'da onun yerine koşulsuz sevgi illa yüklemeniz lazım şeklinde bir durum olmadığını belirtir. Özellikle hatta üzerine vurgu yapmıştır. Onu da dikkatinizden kaçmadığı iyi oldu. Teşekkür ediyorum sorduğunuz için. Evet, radyasyon zaten bizde olmaması gereken bir kavram. Onun yüzden onun yerine koşulsuz sevgi yüklemesek de olur. Ama şöyle Evren boşlukları sevmez. Evet, alanını açtığımız her şeyin yerine bir şeyi evren rastgele doldurur, biz doldurmazsak. Dolayısıyla şimdi burada güzel bir tarot çalışması yapacağız ama öncesinde dediğim gibi koronavirüsle ilgili evlerdeyiz. Biraz sıkışmışlık hissedebiliriz. Bağışıklık sistemimiz, son bir tek bu konuda vurgu yapacağım ve ilerleyeceğim kartlara. Bağışıklık sistemi güçlü olanlar işte bundan zarar görmeden kurtulacak, ne güzel şeklinde genel bir kanı var. Evet, ne kadar güzel, ne mutlu bağışıklık sistemi güçlü olanlara, ne mutlu kronik rahatsızlıkları olmayanlara, ama burada kronik rahatsızlıkları olanlar da can, onlar da var. Kronik rahatsızlığı olan insanları da buradan anıyorum. Onlara sevgimi gönderiyorum ve şöyle söylüyorum. Sizin de bağışıklık sisteminizi güçlü tutmanız mümkün. Sağlıklı gıdalar tüketmeniz kısmına girmiyorum bile. Şifalı bitkiler olsun, kullandığınız medikal tedavi yöntemlerinizle ilgili oralara hiç değinmiyorum dahi. Tabii ki onları harfi harfine uygulamanız gerekiyor. Ve hijyen çok önemli tabii ki, elbette. Ancak en güzel, en muazzam tamamlayıcı unsur, bağışıklık sisteminizi güçlü tutmakta, daha da güçlendirmekte olan unsur meditasyon yapmanız. Ve meditasyon da öyle konunun gurusu, konunun uzmanı olmanız gerekmiyor. Hiçbir şey yapmamak aslında. Hiçbir şey yapmama hali. Kalbinize, özünüze dönme. Acaba içimde neler oluyor? Ama kaygısızca. Böyle sevgiyle, ruhunuza odaklanma, ruhunuzu, nefesinizi dinleme hali. Düşünceler, hayır istemiyorum, düşünmeyeceğim sizi, gidin başımdan değil. Düşünceler gelirse de gelsinler, geldikleri gibi, ama ben içlerine girmeyeceğim o düşüncelerin. Gelen düşünceler gidebilir. İzin veriyorum hali. Bu kadar. Bunu yapmaya hepiniz muktedirsiniz. Hepiniz. Yaradan bizi bununla bağlantılı olarak dizayn etmiş. Biz buna muktediriz. Dolayısıyla evet, esnemelerin hepsi çok güzel enerji dönüşümleri ve değişimleri olmakta olduğunu işaret ediyor. Rahatlatıcı bir esneme ise hele çok sonuna kadar çok güzel bu dönüşümü hücrelerinize kadar sindirdiniz diye düşünebilirsiniz. Evet, şimdi güzel iç içe dönüşümlerle dolu tarot kartlarımla bolluk berekete dair blokajlarımızı, tüm bu canlı yayına dair katılanlara dair blokajların alanda